Selam arkadaşlar, bugün Kayzer'i eleştireceğim. Eskiden ben de bu kanalın faniydim ama zamanla bozdu. İlk olarak kendini Türk MrBeast olarak görmesinden başlayacağım. Sen niye kendine özgü logo tasarlamak yerine MrBeast'in logosuna benzer logo tasarladın? Ya niye bizim Türk YouTuberleri hep MrBeast'e benzemeye çalışıyor? Niye bizim Türk YouTuberleri özgün değil? MrBeast özgün olarak ünlü oldu.
Elimde bir tane Türk çikolatası, bir tane de eniştemin Almanya'dan getirdiği Alman çikolatası var. Türk çikolatasının tadım testiyle başlıyoruz. Türk çikolatasının tadı güzeldi. Şimdi de eniştemin Almanya'dan getirdiği Alman çikolatasının tadına bakıyoruz. Türk çikolatasının tadı daha güzel.
Bak kardeşim, sırf Türkçüsün diye Türkler her şeyde iyi demek değil. Mesela eksikliklerimizi göreceğiz nokta kendimizi düzeltmeye çalışacağız. Alman çikolatasının Türk çikolatasından daha iyi olduğunu herkes bilir.
Bugün Türk Mr. Beast olarak Fatih Sultan Mehmet gibi bir gün geçirme videosuna 150 bin like gelirse Yavuz Sultan Selim gibi bir gün geçireceğimi söylemiştim ve 150 bin like geldi.
Kanka sen niye böyle bir şey için istiyorsun bunu? Atalarını tanıtmak için beğeniler yapmaman gerek. Arkadaşlar eğer 200 bin gelirse bir günlük Optimus olacağım, hadi bakalım. Ve Kayzer'in çaldığı böyle videolarda var. Bir de videolarında robot gibi. Eskiden ne güzel Baldibat gibi kişilerle takılırdı, şimdi Zortged ile takılıyor. Para onu çok değiştirdi. Eskiden ne güzel tarih videoları paylaşırdı, ben de sırf ondan faniydim. Ama zamanla bozdu bak. Kayzer seni severim ama lütfen kendini düzelt, eski kitlen seni sen olduğu için seviyordu. Sırf Türk MrBeast'sin diye eski kitlen fan olmadı, özgün içerik üretiyor diye fan oldu. Evet arkadaşlar, eleştiri bu kadardı. Bir sonraki videoda kimi eleştireyim onu söyleyin.